Ya arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, ben Gamze Karta, bu da Öykü Karta. Bugün Öykü ile birlikte Öykü'nün kumbarasını patlatıyoruz. Sence ne kadar var?
Üç bin.
Üç bin mi? Üç bin var mıdır ya?
O zaman başlasın mı videomuz?
Başlasın videomuz.
Kim verdi sana bunları?
Baba.
Bana niye vermiyor?
Seni sevmiyorum. Ya para.
Bir gel.
Niye kızıyorsun ya?
Altmış bir dedim.
Altmış bin mi dedin?
Ben altı bin diyorum.
Altı bin deme ya.
Altı bin.
Bence bin yüz T L falan arkadaşlar. Şimdi ilk olarak tahminde bulunacağız ve kumbaranın içinden ne çıkacağını bilmiyoruz. Gerçekten uzun zamandır biriktiriyoruz, bayağı var gibi. Bu kumbaradaki parayla istediğini alacak.
Ne kadar diyorsun?
Üç bin.
Bence bin iki yüz T L falan arkadaşlar. Çünkü yani bu kumbara ne kadar alabilir ki? Bir de ben koyduğum parayı biliyorum. Bayağıdır biriktiriyoruz ama hep unutuyorum para koymayı.
Anne ben, ben altı bin diyorum.
Altı bin deme ya.
Altı bin.
Hazırsanız kumbaramızı patlatıyoruz arkadaşlar. Kimin dediği doğru çıkarsa bu kumbaradaki para onun olur. Aç. Senin kumbaran.
Açamıyorum.
Açıl! Nasıl açacağız bunu? Sanırım şurada bir tıpası var. Buradan açalım mı? Yoksa parçalayalım mı? Yere atalım ya.
Hayır.
Kafasını kıralım. Kıyamıyor arkadaşlar. Çok tatlı çünkü. Fil ya. Çok tatlı bir fil.
Ya para.
Gel.
Niye kızıyorsun ya?
Ve kumbaramız açıldı. Çıkar paraları. Kim attı bu kadar çok parayı içine? Ben böyle bir para atmadım.
Babam attı anne.
Ya benden habersiz niye para atıyorsun? Ben sadece demirler var sanıyorum içine. O kazanacak neredeyse. Ya niye böyle bir şey koydun içine ya? iki yüz T L çıktı içinden bir sürü. Bunları nasıl çıkaracağız? Çok zor çıkıyor. Şuradan açılması lazım bunun bir şekilde. Açılmıyor. Buradan çıkaracağız sanırım. Yandık. Kağıtlar parçalanacak diye ben korkuyorum. Bunları niye bu kadar büyük büyük? Kim koydu kızım? Niye koydurdun ya benden habersiz kumbaraya para? Arkadaşlar paralar içinden bayağı zor çıkıyor. Umarım yırtarak çıkarmam. Birisi o kadar büyük bir para atmış ki içine.
Yetmiş.
Kesin Öykü'nün dedesi.
Otuz.
Babama soracağım. Ya bu kadar parayı aynı anda niye atıyorsunuz?
Yok. Doksan bir.
Çok para var içinde. Ben yandım. Çünkü ben bilemeyeceğim bence. Şuna bak, çıkan paralara bak.
Yetmiş.
Sen saysan mı bir uçtan Öykü? Ya arkadaşlar bu ne? Demir para var daha bir sürü. Kağıtlar burada kalsın. Hala kağıt çıkıyor. Bu ne ya? Ya ben kaybettim arkadaşlar. Kesin sonuç. Yorumlara yazar mısınız? Sizce kim kazanacak? Sizce kimin tahmini doğru?
Bence babamın
Baban tahminde bulunmadı. Sen ve ben tahminde bulunduk. Sen bin lira dedin. Yok sen iki bin lira dedin. Ben bin lira dedim. Sen üç mü dedin, iki mi?
altmış bir dedim.
Altmış bin mi dedin?
Kumbaramızdaki paralar bitti. Bak bakayım var mı?
Anne birazcık da anne de para dolduracağım ben.
Hiç para kalmamış. Para doldurmayalım. Paralarımızı sayacağız. Ha şöyle yapalım.
Hayır.
Sayarak içine koyalım. Bir dakika. Amacımız zaten ne kadar para var. Bence içine geri koymayalım. Çıkarmak çok zor.
Ha, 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 kart paraya koymayacağız zaten.
Bir dakika kapatacağım. Kağıt paraları zaten koymayalım çünkü çıkarması çok zordu. Bir de bu kapanmıyor Öykü. Dur bekle.
Kapanmasın.
Kapatamazsak paraları koyunca dökülür. Arkadaşlar önce demir paralardan başlıyoruz. Koy. Bir. Ben sayayım mı? Ben hızlı sayayım. İki.
Hayır.
Bitmez yoksa?
İki buçuk.
İki buçuk.
İki yetmiş beş. Üç yetmiş beş. Bir dakika yirmi beş kuruş koyar mısın? Dört. Beş.
Ya, yapamam ben.
Yedi. Yedi buçuk. Yok mu arttıran? Sekiz buçuk. Sekiz buçuk T L'm var. Dokuz buçuk T L. On buçuk. On altı. On yedi. On sekiz. On dokuz. Yirmi. Yirmi bir. Yirmi iki. Yirmi üç. Yirmi dört. Yirmi beş. Yirmi altı. Yirmi yedi. Yirmi sekiz. Yirmi dokuz. Otuz. Otuz bir. Otuz iki. Otuz üç. Otuz dört. Otuz beş. Otuz altı. Otuz yedi. Otuz sekiz. Otuz dokuz. Kırk. Kırk bir. Kırk iki. Kırk üç. Kırk dört. Nereden buldun bu kadar çok bozuk parayı? Kırk beş. Kırk altı. Kırk yedi. Kırk sekiz. Kırk dokuz. Elli. Elli bir. Elli iki. Elli üç. Elli dört. Elli beş. Elli altı. Elli yedi. Elli sekiz. Elli dokuz.
altmış.
Altmış bir. Altmış iki. Altmış üç. Altmış dört. Altmış beş, altmış altı, altmış yedi, altmış sekiz, altmış dokuz, yetmiş, yetmiş bir, yetmiş iki, yetmiş üç, yetmiş dört, yetmiş beş, yetmiş altı, yetmiş yedi, yetmiş sekiz, yetmiş dokuz, seksen, seksen bir, seksen iki, seksen üç, seksen dört, seksen beş, seksen altı, seksen yedi, seksen sekiz, seksen dokuz, doksan, doksan bir, doksan iki, doksan üç, doksan dört, doksan beş, doksan altı, doksan yedi, doksan sekiz, doksan dokuz, yüz. Bunları en son sayacağım. Şimdi burada yüz T L'miz var. Burada küsurat zaten üç beş T L. Şimdi kağıt paraları sayacağız arkadaşlar.
Anne, anne şunlar senin olacak ha.
Bunlar benim olsun.
Tamam.
Eğer sen kazanırsan ki sen kazanacağın gibi görünüyorsun.
Ama anne şunları da kumbarama koyalım.
Al hadi. Burada zaten arkadaşlar dört T L falan var. yüz sayıyoruz. yüz T L. Bakalım burada ne kadar var. Gelin bakalım böyle. Acaba ne kadar kağıt para biriktirmiş Öykü Hanım? Bu arada Öykü'nün burada bayram harçlıkları da var. Şimdiden geçmiş bayramınızı kutluyorum. Hepinizi öpüyorum.
Ya paralarımın üstüne ne yapmışsın?
Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öpüyorum. Bayramınız kutlu olsun. Siz ne kadar bayram harçlığı topladınız? Bu arada yorumlara yazın. Hepsini okuyacağım. Sayıyorum. Hazır mısınız? Önce onları sayacağım şimdi. Onları bir ayıralım. Sonra siz tahmin edin ne kadar vardır.
Anne ben şu delikten payı arıyorum.
Sana, sana niye hep on T L vermişler ya? Kim bu kızıma on T L veren? yüz T L versenize. Yüzler burada, onlar burada, iki yüzler burada, onlar burada, yirmiler burada, onlar burada, beşler burada.
Bence babam verdi. Bence babam verdi. Anne, anne, anne. Bence babam verdi.
Mehmet, neden çocuğa on T L veriyorsun iki yüz T L vermek yerine? Ya da yüz dolar versene direkt.
Çok haklısınız.
Öykü, doların olsaydı üç tane kağıt olurdu yeterdi ya, şunlara bak.
Bu kadar para saydırıyorsun bize.
Sen bu bozuk paraları içine koy, ben de ilk önce on T L'leri sayacağım. Şöyle bir bakın, sizce burada ne kadar vardır? Videoyu şu anda durdurun, yorumlara yazın. Yazdınız mı? Şimdi o zaman devam ediyoruz. Şimdi paralarımızı toplayalım. Bir sürü paramız var. Paramız demeyeyim, Öykünün parası diyeyim. Kazanan bence Öykü olacak. Ne bu, bir sürü paran var. Bu ne ya? Kıskanıyorum ya. Kim verdi sana bunları?
Babam
Babam mı?
Bana niye vermiyor?
seni sevmiyor.
Arkadaşlar beşleri öne koydum. Onlar ve yirmiler. beş, on ve yirmiler burada şimdi. Sayacağız. Aa, burada beş varmış. Başlıyorum saymaya.
Hiç de para saymada iyi değilim.
yirmi, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz. iki yüz oldu. iki yüz değil mi? iki yüz. yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz. üç yüz.
Aklınıza tutun üç yüz.
on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz.
dört yüz.
yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz, beş yüz, altı yüz, yedi yüz, seksen. <laughs> Aklım karıştı. doksan, yüz. beşi saymıyorum.
beş yüz.
Burada beş yüz T L varmış. beş yüz T L'en burada Öykü. Şimdi altı yüz, bir tane yüz T L. Niye çocuğa bir tane yüz T L verdiniz ya? altı yüz T L'si oldu. Sadece iki yüzlük ne kadar vardır? Sayıyorum. Önce bir toplayalım paralarımızı. Paraları önce düzenleyelim. Şu an toplam tüm buradaki bozuklarla beraber altı yüz T L'si var. Belki de ben yenerim. Ben bin demiştim gerçi. Yok ya. iki yüz çok var. Bu kadar çok iki yüz koymasalardı ben yenebilirdim. Bu arada bu iki yüzlerden benim haberim yok arkadaşlar gerçekten. Sayıyorum, hazır mısın? Kimin kazandığı belli olacak.
Anne çok da umurumda değil zaten bütün para benim.
Nereden senin?
Kumbara benim anne.
Kumbara senin de bir iddiaya girdik. Kim bilirse sonucu onun olacak.
Zaten ben kazanacağım.
Sen kazanırsan paylaşır mıyız?
Evet.
Oley! Paylaşırmış. O zaman başlıyorum saymaya. altı yüz T L hariç şimdi baştan. iki yüz, üç yüz, dört yüz, altı yüz, sekiz yüz, bin. bin altı yüz oldu. bin altı yüz oldu bile, yendin bile.
Ben hep kazanıyorum anne.
iki bin altı yüz, üç yüz, dört yüz, beş yüz, altı yüz, iki bin altı yüz, altı yüz daha üç bin iki yüz T L'si var. Öykü sen kazandın.
Arkadaşlar Öykü kazandı ya. iki yüz T L farkla bildi. O kadar çok yakınlaşmış gibi de. Ben bin lira dedim ama bu iki yüzler olmasaydı ben yaklaşmış olacaktım. Çünkü ben altı yüz T L demiştim. Bu iki yüzleri Mehmet benden gizli koymuş bence. Gerçekten benim hiç haberim yoktu bunda iki yüz T L olduğunu. Ben böyle elimdeki bozuklukları biriktiriyordum. Öykü sen kazandın.
İyi tane zaten. Her şeyden kazanıyor. Hadi oyuncak almaya gidelim.
Ne oyuncağı ya?
Dedik ki kazanan oyuncak ayı dedik.
Haklı arkadaşlar, kazanan oyuncak alır dedik. Bu paraların hepsi senin. Bari birazcık bana ver. Bir tane ver ya. Bir iki yüzlük ver de yemek yiyeyim. Teşekkür ederim. Bu benim olabilir mi? <laughs> Teşekkürler. Arkadaşlar bununla ben de akşam yemeğini yerim. Zaten karnım acıkmıştı. Bugün sadece bunu kazanabildim. Umarım eğlenmişsinizdir. Öyküşkam'ın kumbarasına paraları geri koymayacağız. Bozukluklar burada kalsın. Bu paralarla oyuncak alsan yeter. Bozuklar içinde dursun. Arkadaşlar Öykü paraları bıraktı, içeri gitti. Bana ne, ben de ona vermem. Şaka yapıyorum, şaka. Kazandı. Şimdi ona oyuncak almaya gidiyoruz. Videoyu beğenseniz videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum.
Oy.
Hoşçakalın. Bu arada bu paralarla aldığımız oyuncak videosunu da izlemek için kanal bildirimleri açmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Benim kanalımda böyle bırakıyorum. Benim kanalıma da gelirsiniz. Öykünün içeride çığlıkları geliyor. Ya gelsene Öykü, videonu bitir.
Gel videoyu bitir gel.
Ne yapıyor? Gelin bakalım mı?
Sürpriz yapalım.
Kamera arkası, gelin basalım onu. Baskın basan Ender! Ne yapıyorsunuz burada? Herkes burada. Selma burada, annem burada, Şeyda burada, süsleniyor, Feyza burada. Sen niye buraya geldin? Öykü sen ne yapıyorsun? Niye geldin? Senin videon bu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi paraları bıraktı geldi burada. Çünkü kuzenleri burada, teyzeleri burada, annem burada. Bugün benim bir milyon kutlamamı yapmaya gideceğiz. O yüzden hepimiz böyle süslüyüz. bir milyon kutlaması yapacağız. Ben bir milyon aldım.
Bay bay.
Kanala abone olmayı unutmayın.
Kanala abone olmayı unutmayın.